T yirmi dört ekranından herkese merhaba, ben Ayşe Naz Bulamur.
Ben Hazal Sipahi, Ekran Aşkına da bizi ekrana bağlayan dizi ve film gibi yapımları mercek altına alıyoruz. Peki hocam, bu bölümümüzdeki konumuz hangi yapım?
Bugün T O D dizisi e, Sorgu'yu tartışalım. Cihan Manoğlu, cinayet bürodaki tek kadın polis ve bir gün kendi babasının cinayetini araştırıyor. Üç kızına ve e, eşine e, zulmetmiş bir baba izliyoruz ekranda ve zaten dizi de baba kime denir sorusuyla başlıyor.
Evet, ben de bu defa hani dizinin ismiyle değil, karakterlerin ismiyle başlayalım isteyeceğim konuşmaya. Cihan Manoğlu. <laughs> Yani hani erkek çarpı erkek çarpı erkek gibi bir isim var Hazal Kaya'nın canlandırdığı karakterde. Yine diğer karakterlerimiz, yani Cihan'ın kız kardeşleri Selim ve Güven de aslında hani erkek ya da kadın olabilecek isimler. Yani hani böyle ortada bırakılmış. Ee, öyle de olabilir, böyle de olabilir ama bir şekilde de yani bu kadınların isimleri erkek ismi de olabilir anlamamız istenmiş anladığım kadarıyla. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu e, karakter isimlerinin seçimleri konusunda hocam?
Hı hı. Evet, Manoğlu babanın ataerkil hakimiyetinin e, sembolü. Hani büyük ihtimalle oğlu olmadığı için soyadını devam ettiremeyecek ve bu yüzden de üç kızını bir nevi erkekleştiriyor. Ama belki öte yandan e, senaryoda Cihan ve Güven gibi e, kadın ve erkeklere verilen isimler özellikle de belki seçilmiş olabilir. Çünkü bu şekilde belki de hani geleneksel e, cinsiyet rolleri de sorgulanmış belki olabilir. Çünkü biz belki bir dizinin konusunu okusak hani bu karakterlerin kadın ya da erkek olduğunu anlamayabiliriz.
Evet. Ama dizinin konusunda da söylüyor mesela ilk karşılaştığımızda Cihan Manoğlu işte bürodaki tek kadındır vesaire <laughs> falan diye de e, söylüyor.
Doğru, evet.
Ve erkekleşme demişken Cihan ve Metin Yazıcı'nın, yani Çağlar Ertuğrul'un e, canlandırdığı Metin Yazıcı'nın beraber çalıştığı bir büro e, var işte dizimizde. E, Ve buraya bir polis atanıyor Ankara'dan. Ankara'dan. E, cinsiyetçi Süleyman e, bu polisimizde ve üzerindeki e, üzerinde çalıştıkları bir dava var. Bu davada bir kadın cinayeti davası. İşte kadın düşmanlığı, bekaret takıntısı, kadın cinayetleri gibi konularda aslında bu yan hikaye üzerinden, Dilek Hancı'nın ölümü üzerinden işleniyor dizide. E, ve e, Cihan'la Süleyman da e, bu e, hani davaya yaklaşım, Dilek Hancı'ya yaklaşım üzerinden birbirleriyle çatışmaya başlıyorlar. E, Cihan'ın Süleyman'a kurduğu kadınlarla ne derdin var o nokta nokta ç nokta nokta soru işareti cümlesindeki saçmalığı bulunuz demek istiyorum ben. Cihan toplumsal cinsiyet rollerine ne kadar baş kaldırıyor dersiniz?
Yani evet, senin de dediğin gibi e, Cihan cinsiyetçi küfürler e, kullanıyor ve böylece de eleştirdiği komiserden e, pek farkı kalmıyor. Fakat e, yıllarca da bu nefret söylemiyle e, büyümüş bir e, kadın. Yani ikinci bölüm e, büyüyünce geçer mi e, sorusuyla başlıyor. Demek ki e, geçmiyor işte. Eğitimli ve kariyer sahibi e, olsak da ailenin empoze ettiği kalıplardan e, çıkmak çok zor. Hani bu sebeple belki dizi de e, cinsiyetçiliğin devam etmesinde e, kadınların da erkeklerin de rolü olduğunu e, gösteriyor. Ama en azından e, Cihan karakteri de bu e, zarif, kibar kadın e, klişesini de kırıyor ve kadın cinayeti soruşturmasında da gayet e, mesafe koyabiliyor ve cinayetleri e, duygusallığa kapılmadan e, çözebiliyor. Bir de iş arkadaşı Metin Yazıcı'ya e, Metin yerine yazıcı demesi hoşuma gitti. Çünkü e, erkekleri güçlü ve metin olmaya zorlayan ismi de e, kullanmıyor.
Evet, bir yandan mesela diziyle alakalı yorumlarda şey vardı. İşte nasıl Hazal Kaya gibi bir oyuncuya böyle hani aslında heybetli olması gereken bir polis rolü hani oynattınız, güçlü kadın.
Hı hı.
Yani bir, herhalde bekliyorlar ki daha böyle işte ne bileyim boyu uzun olacak bilmem. Ama yani Türkiye'nin ortalamasına da baktığımızda bence birazcık daha hani böyle illa güçlü karakteri böyle ne bileyim bir yetmiş beş boyunda işte ne bileyim böyle masaya yumruğunu vurdum mu masayı şangırdatan bir e, <laughs> kişiye de oynatmamaları da güzel aslında diye düşündüm.
Hı hı.
E, üç kız kardeşlerin babası da Hayati Manoğlu. Hayati Manoğlu ve cinayetinden konuşalım isteyeceğim şimdi biraz. Hayati eski asker, ardından da işkenceci oluyor. Yani işte bize derin devletin bir parçası olduğu düşündürülüyor e, Hayati'nin ve işte zorla kaybettirmelerde de payı olan biri Hayati.
Hı hı.
Ee, ve hayatındaki herkesi şiddetine maruz bırakıyor bu insan. Bu baba karakterine dair sizin söyleyecekleriniz neler?
Yani benim e, dizinin en sevdiğim yanı aslında baba kavramını sorgulaması. Burada e, baba hem aile babası hem de e, devlet baba tırnak içinde e, sorgulanıyor. Yani zaten aile kurumu ülkeyi e, temsil etmesi beklenir e, genelde. Ve burada koruyan, e, kollayan baba imajı hem ailede hem toplumda e, sarsılıyor. Ve yaşamla ilgili önemli anlamına gelen e, Hayati e, aileye de e, topluma da hayat verememiş ve çevresinde ölüm saçıyor.
Evet ve cinayetine gelirsek eğer Hayati'nin, üç kız kardeş de yani Selim, Güven, Cihan cinayetin şüphelisi. Ee, ve bir kız çocuğu neden babasını öldürmek ister sorusu da e, böyle sorulduğunda Hayati'de çok fazla cevap var buna dair gerçekten.
E, babayı öldürme meselesine dair neler söyleyebiliriz hocam?
Şimdi aile bir kontrol mekanizmasıdır. E, topluma itaatkar e, bireyler yetiştirir. O yüzden dizide de aslında e, babayı öldürmek, otoriteye e, baş kaldırmak ve e, Cihan babasının cenazesinde e, babasının resmini kurşunladığında sisteme karşı e, bir nevi savaş açıyor. Ve kızları önünde, yani bir kediyi e, tuvalete atıp e, sifonu çeken ve onları annelerinden mahrum eden bir adama belki de ne yapılsa e, az ve Cihan da intikam alıyor böylece. Ama burada sadece aile değil, e, toplum da e, parçalara ayrılmış. Yani Hayati'nin tek mağdurları da kızları değil. Örtbas edilen cinayetler, e, kayıp vakalarıyla çürümüş bir toplum e, görüyoruz. Ve bir e, diğer e, sorgu da hepimizin sorduğu tabii ki adalet arayışı.
Evet ve her bölümde de bir karakterimizin bir aile travmasını izliyoruz. E, şimdi birazcık daha dalalım isteyeceğim bu aile konusuna. Nasıl aile temsilleri var sorguda ve bu temsiller bize toplumun geneline dair neler söylüyor?
Hı hı. Yani sevgi dolu, huzurlu aile e, klişesini fazlasıyla kırıyor e, dizi. Hatta aile dizideki en büyük e, tehlike. Ve Metin Yazıcı karakteri de idealize edilmemiş. Hani boşandığı karısıyla hayatları arada derede, aynı evdeler ama ayrılar. Babası gençken öldürülmüş. E, Cihan ise biz e, yaşarken e, öldük, diri diri e, gömüldük diyor. Ve ismi e, dünya, evren anlamına gelen e, Cihan, hani küçükken uğradığı bu psikolojik şiddetten dolayı yaşayamıyor e, adeta. İşte e, Süleyman'ın karısı hasta, Cihan'ın erkek e, kardeşi sokakta yaşıyor. Yani hep işlevsiz aileler ve parçalanmış toplum görüyoruz.
Evet ve bir polisiye türü içinde bolca malzeme var aslında elimizde.
Hı hı.
Ee, peki e, diziyi bir polisiye dizi olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Yani bence olay akışı hiç fena değil. Amazon dizisi e, Düğüm'den çok daha e, başarılı olduğunu düşünüyorum. Fakat e, bir e, genç kadın ile Hayati'nin cinayetlerini ben pek e, bağdaştıramadım. Yani iki soruşturma, iki olay aksı birbirinden e, nasıl besleniyor? Evet, kadın cinayeti meselesini ekrana getirmek önemli olsa da bence bu iki aks daha iyi e, çakışabilirdi. Çünkü şu anki haliyle dizide kadın cinayetini e, çıkarırsak eğer, yani senaryo gene işler. Bir de e, bu iki polisin aşık olması da bir e, klişe. Yani nedense cinayeti soruşturan ikilinin hep e, aşık olması gerekli. Yani işte Kara Para Aşk'ta, yargı dizilerinde de e, durum bu. Yani aşksız soruşturma olmuyor. <laughs> Hani o yüzden bir sorguda e, kavuşacaklar mı? Ve en azından Cihan için iş ve kardeşleri ön planda.
Evet, evet. Aşk sokuşturmasak olmazdı kesinlikle. E, ve böyle dizinin başında acaba dedim, hani o arkadaşlığı görünce e, odadaki, o büronun odasındaki işte Cihan'ı koruması, kollaması, hani onu tanıyor olması falan. Aa dedim, arkadaşlık mı izleyeceğiz acaba? Ama sonrasında çok hızlı, çok hızlı bir şekilde yazıcının arkadaştan aşık rolüne e, büründüğünü görmüş olduk.
Peki hocam bu dizi neden izlenir dersiniz?
Sorgunun sadece bir cinayet soruşturmasından ibaret olmaması güzel. Yani asıl sorgulanan erkek egemenliğe dayalı aile kurumu ve toplum ve oyuncular da rollerine çok yakışmış bence.
Evet, yani bir baba meselesi izlemek de benim hoşuma gitti.
Hı hı.
Yani intikam dizilerinden, intikamın olduğu yapımlardan vesaire bahsetmiştik.
Hı hı.
Burada bir intikam izlemiyoruz. Baba hesap vermeden ölmüş oluyor ama o babayı öldürme meselesinin işlenmesi de benim de hoşuma gitti.
Hı hı.
Peki neden izlenmez dersiniz hocam?
Hı hı. Belki izlenmese de olur çünkü e, Gain dizisi Şahsiyet bu kayıp vakaları, boş mezarları, kapanmayan yaraları çok daha derinden ve çok daha e, cesurca işledi. Yani tarihi ve e, toplumsal kimliğimizi başarıyla e, sorguladı ve oradaki bütün olay akışları hepsi birbirine e, paralel e, ilerliyor. Yani edebiyattan da çok beslenen felsefi bir e, dizi. Hani benim içim e, sızladı izlerken. O yüzden e, bence öncelikle bir Şahsiyet izlensin diyorum.
Ben de yazıcı karakterine de taktım bu Çağlar Ertuğrul'un canlandırdığı cinsiyetçi Süleyman'ı ek olarak. Çünkü yazıcının çok fobik olduğunu düşünüyorum. Mesela karısının beslenme bozukluğunu sallamıyor. İşte yazıcıya göre bir kadının kocasını aldatıyor olmasının belirtileri saçma sapan şeyler. İşte yok hali tavrı bir garipti. İşte bir gençlik enerjisi gelmişti. İşte kocası zaten işte gibi böyle hani böyle hoşuma gitmeyen cinsiyetçilikleri vardı onun ve daha böyle derinden geldiği için de hani cinsiyetçi Süleyman kadar da böyle parmakla işaret edemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, idealize edilmemiş bir karakter ama yine de sanki böyle bir hani minimumuna okey oluyoruz bir erkeğin gibi geldi yazıcı karakteriyle bize verilen.
Hı hı.
Ayrıca senin baban eğer zorla kaybettirildiyse sen niye polis oluyorsun arkadaş <laughs> yani diye de düşünmeden edemedim. Benim de izlememe sebebim büyük ihtimalle yazıcı olurdu diye düşünüyorum.
Peki, bir sonraki Ekran Aşkına da tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.